Arı sahibini tanımaz. Arıyı sahibi tanır. Bazı kovanları açtığınız zaman hiçbir şekilde üzerinize saldırmazlar. Ama bazı kovanları açtığınızda o kovandan size kesinlikle saldıracağını bilirsiniz. O yüzden o kovanı açarken biraz dikkat etmeniz gerekir. Şimdi dikkat etmem gereken kovanlardan bir tanesi. Bugün biraz sakinler yine de. Ana güzel çalışmış. Kapalı yavrular, günlük yavrular. Hepsinden var. Normalde bu kovanı açtığım zaman hemen üzerime saldırıyorlardı ama bugün herhalde size göstereceğim diye.